Gölün kalbindeki lanetli hazine, dedesi tarafından kendisine gizemli bir harita bırakılan genç Elara, Mor Göl'ün sularına gömülmüş lanetli bir hazineyi bulmak için yola çıkar. Ancak gölün koruyucusu olan antik bir tarikatın son üyesi, gölge avcısı da peşindedir. Elara, gölün dibindeki sırrı çözmek için sadece haritayı değil, vicdanını da pusula yapmak zorundadır. Yılın belirli dönemlerinde dipteki volkanik mineraller ve özel bir alg türü nedeniyle su mora çalar. Bu dönemde üç yüz yıl önce zengin bir ticaret merkezi olan Avcı Koyu kasabası büyük bir deprem ve heyelan sonucu sulara gömülmüştür. Efsaneye göre kasaba halkı gölün ruhuna saygısızlık ettiği için cezalandırılmıştır. Yaşlı balıkçı heykelinin avucunda topaz taşından gözleri olan taşa oyulmuş bir sazan balığı. Bu sadece bir sembol değildir. Balığın pulları üzerindeki desenler gökyüzündeki yıldız haritasıyla örtüşür. Dolunay ışığı topaz taşlarına vurduğunda heykelin elinden yansıyan ışık karşı kıyıdaki mağaraların girişini işaret eder. Balık suyun dışına sadece ışıkla çıkar. Sadece zenginlik değil, ailesinin üzerindeki uğursuzluk damgasını silmek. Dedesi hazineyi ararken delirdiği için kasabada dışlanmıştır. Elara, dedesinin haklı olduğunu kanıtlamak ister. Dedesinin günlüğü, paslı bir pusula, balık kolyesi, anahtarın bir parçası. Batık kasabanın soyundan gelen, gölü korumaya yeminli eski bir muhafız, soyunun son temsilcisi. Hazineyi kimse bulmamalıdır. Çünkü hazine sandığında sadece altın değil, gölün öfkesini tutan bir mühür vardır. Hazine açılırsa felaket geri gelecektir. Kael kötü biri değildir. Ancak yöntemleri acımasızdır. Elara'yı durdurmak için öldürmekten çekinmez. Çünkü daha büyük bir iyiliğe, felaketi önlemeye inanır. Elara, dedesinin tavan arasını temizlerken günlüğün gizli sayfasını bulur. Sayfada balığın gözü açıldığında göl nefes alır yazmaktadır. Kasabadaki uyarılara rağmen yola çıkar. Elara sisli ormanı geçip yaşlı balıkçı heykeline ulaşır. Haritadaki şifreyi çözmeye çalışırken gölge avcısının Kael oku omzunu sıyırır. Bir kedi fare oyunu başlar. Elara, heykelin avucundaki balık işaretinin mekanizmasını fark eder. Balığın gözleri hareketlidir. Elara, Kael'den kaçarak sualtı mağarasına girer. Ancak mağara girişinde mahsur kalırlar. Zorunlu bir ateşkes yaparlar. Kael hazinenin lanetini anlatır. Elara inanmak istemez. Dalış ekipmanlarıyla batık şehre inerler. Harabe evler arasında ilerlerken gölün canavarı, dev bir yayın balığı veya su ruhu uyanır. Hazine odasına ulaşırlar. Sandık oradadır. Elara sandığı açmak üzereyken Kael yaralı halde onu durdurmaya çalışır. Elara dedesinin günlüğündeki son uyarıyı hatırlar. Hazine altın değil, huzurdur. Elara sandığı açmaz, mühürü güçlendirir. Göl sakinleşir. Elara hazineyi değil ama dedesinin onurunu kurtararak ve Kael'in saygısını kazanarak geri döner.